Herkese selamlar arkadaşlar. Şu an stand haftasındayız. Bugün stand haftası vlogu çekeceğim size. Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
Şu anlık böyleyiz. Hemen şuraları da gösterelim. Bir tane büyük Jenga'mız var birebir boyutta. Selamlar. Tekrardan merhabalar. Ee, üzerimi değiştirdim. Yapı Kulübü tişörtümü giydim. Şu an standa gidiyorum. Birkaç bir şey aldım. A yüz bire uğrayıp su alacağım. Sonrasında standa görüşürüz.
A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty, a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty, a rich man's world. A rich man's world.
Selam.
A rich man's world. I have turned the soul of this.
Evet arkadaşlar. Dur ya. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Tam da video başlatmıştım.
Evet, o yüzden geldim.
Ee, ne yaptığımızdan bahsediyorduk. Ee, şöyle kulüp standımız başladı ve üye alımları yaptık.
Evet.
Bayağı yorucu geçti. Şu an ben yemek yemedim.
Ne?
Ben acıktım ve...
Oğlum herkes posta posta yedi. Niye gitmedin sen?
Evet. Ee, bakalım.
Olacak iş değil ya.
Şimdi stand hoppala.
O şekilde çok keyifli geçiyor. Basit.
Bayağı güzel geçiyor. Ee, dediğim gibi. Birazcık yorucu ama e, güzel de aynı zamanda. Yeni dönemimizin yeni üyelerini alıyoruz. Ee, çok eğlenceli diyebilirim.
Selamlar arkadaşlar. Umarım benim sesimi alabiliyorsunuzdur. Bugün ikinci gün stand, e, stand günlerinde. Bugün bir yorucu. E, <coughs> sesim de birazcık e, değişti artık. Hala devam ediyoruz. Her yer hala çok kalabalık. Hala derslere giremedim bu arada. Ee, bugün oryantasyon vardı, o yüzden giremedim. Yarın sanırım oryantasyon bitiyor ve dersler başlıyor. Yani yüz yüze dersler başlıyor. Online olarak derslerim e, girdim. Matematiğe girdim. Ders programı yoğun. Bayağı yoğun. Ee, birazcık yorucu olacak. Bakalım. Öyle de. Kapattım orayı. <laughs>
Beni arkadaşlar videolarında beni istemiyor. Ben anlamadım. Yani biz eş koordinatör değil miyiz? Beni neden istemiyorsun?
Ya hayır, yanlışlıkla sözüm bitmişti, konum da bitmişti. Sonra kapatacaktım.
Ben arkadan merhaba diye zıplayarak geldim.
Baktım arkadan geliyordu.
Baktım arkadan geliyor, ben bunu göstermeyeyim dedim.
Sen ne yapıyorsun? İlk iki günün nasıl geçti?
Ee, iyiyim. Bayağı güzel geçiyor. Ee, yani yoruluyorum, çok yoruluyorum. Çünkü ben konuşmayı zaten çok seviyorum. Bir de kulüp hakkında konuştukça daha da konuşasım geliyor. Kendimi durduramıyorum.
Ve sen derse de giriyorsun bu arada.
Derse gitmedim bu arada. <laughs> Matematiksel kartografya dersim vardı. Ektim dersi. Kızlara imza atın dedim ama muhtemelen atmayacaklar. Yani bilmiyorum. Hayırlısı diyelim.
Öyle de.
Her vlog mu çekiyorsunuz?
Evet.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Bu benim e, kanalıma.
Evet.
Bu senin YouTube. Ben de gelebilir miyim?
Ongun'un kanalına abone olmayanlarla bizzat bireysel görüşmek zorunda kalacağım abone olmaları için.
Merhabalar.
Hepimizin de Yapı Kulübü tişörtü.
Merhabalar.
Ben de diğer kulüplerden eşantiyon topluyorum.
<laughs> Aa, geçmeyecek.
Hayır! Hayır!
Bence öyle artık şey çıkartmaları lazım.
Ya bu ne?
Çim lekeli kot diye. <laughs> Evet.
Var mı orada? Zara'da çamur lekeli
Ya benim zaten iki tane pantolonum var. <laughs> Gitti pantolonum.
Vallahi
Ya.
Sen de yapı kulübüne mi?
Ben de yapı kulübü için çekiyorum ama kendi
Bence Yapı bana yeni pantolon. <laughs>
Zaten e, şarj makine...
hemen sponsor bulalım.
Bak şarj makinem gitti yarı... E, şarj makinemi kaybettim buradayken. E, sonra tripodumu e, tripodum kırıldı.
Didem kırdı. <laughs>
Olsun bakalım.
Evet, bu arada arkadaşlar Yıldız Teknik'te olup bunu izleyen ve yirmi beş girişte olan varsa hepiniz hoş geldiniz okulumuza.
Evet.
Kulübümüzün standına uğramayı unutmayın lütfen, sizleri çok seviyoruz.
Evet. İki hafta boyunca burada olacağız.
Ve hangi bölüm olduğunuz fark etmez arkadaşlar. Gelin tanışalım, konuşalım. Hepinizi bekliyoruz.
Ama tabii bu videoyu ne zaman yükleyeceğim belli değil.
Tamam, ikinci dönemde de stand açarım. <laughs> Gonna leave you. Şu kız harita mühendisi bizim sınıftaydı.
Koş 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 koş. Bana da Çikomiko ver. Bitirdin, inanamıyorum. Seni zoomlayacağım o yüzden. <laughs> Ha, Çikomiko değilmiş. Birazcık da kulübe bakalım. Pardon, standa.
Şimdi birazcık şöyle geçelim, ben size daha detaylı anlatayım.
Evet.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar. Şu an stand kalabalık değil ama birazcık geç oldu. O yüzden de kaynaklı ve ikinci günden de kaynaklı birazcık kalabalık olmuyor açıkçası.
Of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but it's a, a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. A rich man's world. A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but it's a, a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. A rich man's world. Beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this Beautiful land, but the beauty a rich man's world, a rich man's world. Beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty, a rich man's world, a rich man's world, beautiful land.
Olur.
Allah yandık. Gel ben seni de çekeyim.
<laughs>
Trabzon'u gel gel. Trabzon'u gel seni çekeyim.
Tamam da
Ben seni de çekeyim.
ben bunu bilmiyorum.
Ver. Şu an K V K biz Deka var. Sana işlerini gördüm. Bu arada. Ben istiyorum. Yeterince video oldu mu? Gel beraber girelim.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Yıldız'dayım. Dersim var. Ve e, açıyoruz gördüğünüz gibi. Şu an bekliyorum. E, dersim var ama girmeyeceğim. Standta görevliyim. Onun harici burayı özlemişim. İki gündür Davutpaşa'daydım. E, göstereyim. Şu an bankta oturuyorum. Burası fakültemiz. Şöyle. Bayağı yeşil bir ortamımız var. Zaten Davutpaşa'da da aynı. Ee, Bugün mat dersim var. Ee, şu anda da İ S G olacak. Ona girmeyeceğim. Belki mata girerim. Ee, onun harici bina tasarımı dersimiz vardı. O iptal, iptal olmadı da sanırım işlenmeyecek. Hoca gelmeyecek. Ee, bu arada e, ben de ilk defa derse gireceğim Yıldız'da. Normalde online olarak e, matematiğe ve e, inkılaba girmiştim. Şu an yüz yüze bir şekilde matematiğe gireceğim. Ondan sonra belki ileri İngilizce alıyorum bu arada. İleri İngilizceye girebilirim. Belli değil şu an. Ee, öyle. Onla, oraları da çekerim herhalde. O zaman görüşürüz.
He tamam, biz öndeyiz. Ben çantamı falan
O anda sen hissettin mi? Gerçekten mi?
Siz, siz hissetmedi, hissetmedi.
Sıralar böyle şey oldu, bitti geldi.
Ben hissetmedim.
Tamam, ben sonra senden alırım. E, vlogunu eklersin.
Abi ben depremi çok normalleştirdim ya. Şu an
Oğlum hiç, biz hiç sallanmadık bu arada. Ben hiçbir şey duymadım. Ben oturuyordum hatta yani. Yemek yiyordum. Bina
Evet.
Ben dedim geçmeyecek herhalde falan da. beş altı
Sallam, gerçekten sallamaya başladığımız hemen telefonum şey oldu. Açıldı. Selamlar. Ee, az önce dersteydik. İngilizce dersindeydik. İleri İngilizce. Ee, deprem oldu. beş nokta falan bir şeydi. Biraz biz sallandık. Üst, en üst kattaydık Mimarlık Fakültesinin. Sonra hemen aşağı indik. Zaten çektim ee, bir video. Şu anda da Davutpaşa'ya dönüyorum. Öyle şu an iyiyim, bir şeyim yok. Şu an tanıdıklarım herkes iyi şu an. Bir şey yok yani. Öyle. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Şu an eee, Eyüp Sultan'daki dijital deneyim müzesine gidiyorum. Size şu an eee, stand haftası nasıl geçti bahsedebilirim. İlk iki gün stand haftasının eee, ben Davutpaşa'daydım. Diğer iki günde Yıldız'daydım. İlk iki gün eee, bayağı yorucu geçti. Eee, çünkü Davutpaşa'da çok fazla insan var ve yani çok fazla konuşmak e, gerekti insanlarla.
Ee, Yıldız Kampüsü'nde ise birazcık daha ortam sakindi. Ee, o yüzden daha az yoruldum. Bayağı eğlenceliydi stand haftası. Çok fazla insanla konuştum ve e, böyle herkese yapı kulübünü anlatmak e, ba- bayağı güzeldi. İnsanların o gözündeki çok güzel bir kulüp ve etkinliklerine katılabilir miyim e, hissini gördüm açıkçası. Bu arada da müzeye geldim. Böyle girişi var. Şimdiden sıra olunmuş. Bu arada açılışa geldim. Ee, içeridekileri zaten büyük ihtimalle çekerim diye düşünüyorum. Oradan da görürsünüz.